Arkadaşlar merhaba, Cam-Er'ı tanıtıyorum. Fotoğrafı gördünüz. Şimdi şipşakçı flaşı patlattı. Aşağı yukarı yetmiş metre civarında var. Direkt bilgisayarımıza fotoğrafımız düştü.
Evet, bizler de Üsküdar Belediyesi olarak genç çiftimize Nisa ile Yunus Emre'ye bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Gördüğünüz gibi. Yani hemen hemen yetmiş metre var arkadaşlar. Bu yeni sistem. Kablosuz fotoğraf aktarım cihazı Cam-Er. Evet, dikkat edin şimdi flash patlayacak. Çekilen arkadaşı da görün lütfen. Evet. Evet, fotoğraf burada arkadaşlar. Baskıya hazır.
Arkadaşlar geniş açı alalım.
Bunu da tutup direkt sürükleyerek baskımızı yaptım.
Evet, hemen sahnenin ön kısmına zarfları bırakıyoruz.
Basılanları da çektim bunu.
Hangisindeyiz? Solda.
Bu da bir öncekiydi.
Buradan da alabilirsiniz.
Evet. Ahmet bir dakika.
Bunu da baskıya sürükledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit. Aktarım cihazı Cam-Er. Aşağı yukarı tahminen yetmiş metre var. Buradan buraya arkadaşlar. Direkt sürüklüyorum arkadaşlar. Photoshop'ta açmıyorum. Hızlı olsun diye. Çünkü müşterilerimiz kaçıyor. Direkt takıyı takan direkt kapıdan dışarı. O yüzden böyle bir sistemimiz var. Müşteriyi ayakta yakalıyoruz. yirmi üç adım arkadaşlar. yirmi üç adım sonra fotoğrafı teslim etmeye garanti veriyorum. Şimdi flash patladı. Direkt fotoğraf geliyor. Kart çıkart, götür, getir. Bu kalabalıkta böyle işlerimiz yok. Direkt çekilen fotoğraf arkadaşlar. Bilgisayarımızda baskıya gönderdim. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Fotoğraf çekildi. Tebrikleşiyorlar. Takım elbiseli bir arkadaş. Dikkat ettiniz. Evet, fotoğraf burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit arkadaşlar. Daha fazla anlatmama gerek yok. Cihaz kendini anlatıyor. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.